Zalime ölüm, ister şah olsun ister molla. Bu slogan İran'da yükseliyor. yirmi sekiz Aralık'ta başlayan eylemleri gazeteci Ela Ava ile konuşacağız. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
İran'da halk neden sokakta?
Ya aslında genel olarak evrensel üzerinde de takip ettiğimiz, bir yanıyla yansıtmaya çalıştığımız esas neden İran'da artan pahalılık ve e, Toman'ın, yani İran'ın para biriminin e, olabildiğince değer kaybetmesi son dönemler açısından. Ya biraz bunu buraya dayandırmak e, gerekir. E, tabii bu kabaca bir e, çerçeve.
Ee, peki bu bir anda patlayan bir öfke mi? Yoksa bir birikimin sonucu mu?
Yani bir patlama olarak görünüyor, evet. E, ama bir arka planı var. Yıllar içerisinde tabii daha derinleşen bir yoksulluk var İran'da halk açısından. E, ama özellikle son bir yıla bakınca e, hem e, İsrail'in saldırılarından sonra İran'da yaratılan ekonomik tahribat, hem e, ambargolar, e, bu genel olarak emperyalizmin ve onun toplamda bağımlı olduğu ülkelerin yarattığı tahribat bir ayağı, diğer tahribat da gerçekten rejimin kendi içerisindeki o ekonomik e, sıkışmışlığın faturasının e, işçi emekçi halka kesmesinin sonucu olarak bunu biz görüyoruz. Ama bir patlamadan ziyade Aralık ayında e, petrol işçileri e, bir grev ve eylemlilik süreci başlattılar. E, beş bin petrol işçisi ki e, bu İran gibi bir ülkede çok kolay bir şey değil. beş bin işçinin bir araya gelip bir yürüyüş düzenlemesi, sonra da Tahran başkentte bir e, büyük işçi buluşması düzenlemesi, sendikaların yasak olduğu bir ülkede olabildiğince güç bir şey. Ama yıllardır bağımsız işçi konseyleri, işçi e, sendikaları e, bunu başardı diyebiliriz. Bir sürü e, farklı mesleklerden, farklı iş kollarından da işçiler buna dahil oldu, emekçiler buna dahil oldu. Çelik, elektrik, e, sağlıkçılar, e, öğretmenler ve emekliler hatta. E, ama Aralık ayından bu yana e, bu çok artarak ilerledi. Şimdi patlama noktası diye ne diye e, bahsedebiliriz. E, İran'da biliyorsunuz e, şemsi takvim, yani güneş takvimi e, uygulanıyor. Önümüzdeki Mart ayında yürürlüğe girecek olan devletin bütçesi açıklandı ve bu bütçede e, bir halka sefalet dayatması olduğuna e, çok ikna e, herkes e, ve dolayısıyla Tahran Çarşısı'nın İran açısından çok önemli bir ağırlığı var. Esnafın e, toplu bir şekilde kepenk indirmesi e, hızlıca eylemlerin bütün illere de yayılmasına neden oldu. Grevler de yaygınlaşıyor.
Hı hı. Kaç noktada eylem var?
Şu ana kadar yirmi sekiz eyalette e, yaklaşık e, iki yüz elli aşan noktada biz eylem olduğunu e, okuyabiliyoruz, e, görebiliyoruz. Bu rakamlar çok daha fazla da olabilir. E, sonuçta daha kısıtlı İran'ın içinden gelen çeşitli hak örgütlerinin rakamlarını biz inceleyerek bunu görebiliyoruz. Böyle bir şey var.
Hı hı. E, peki şimdi bu kadar yasaklardan ve eylem yapmanın zorluğundan bahsetmişken e, bu kadar kuvvetli eylemlere hükümetin tepkisi ne oldu?
Yani her zamanki gibi yine içeride ciddi bir baskılama söz konusu. En az yirmi beş kişinin öldürüldüğünü biliyoruz. Bunlardan dördü çocuk. Bu eylemlerin şöyle bir yanı da var. Gerçekten liseli sayısı çok fazla. Sokakta olan liseli sayısı çok fazla ve e, dolayısıyla tutuklanan sokakta e, on sekiz yaş altında öldürülen sayısının da fazla olmasının e, sebebi bu e, bir yandan. Ama e, karakter olarak en yoksul illerin e, ilk beş yıl ayakta olduğunu söyleyebiliriz. E, Dolayısıyla biraz karakterini de öyle incelemekte yarar var.
Hı hı. E, peki bu bütçe tartışmalarına dair ne söylüyor hükümet?
Ya şimdi hatırlarsanız Pezeşkiyan'ın şöyle bir açıklaması vardı. E, Yani evet, bütçeye dair bir e, taslak çıkardık e, ve halkın yoksul olmaya dair tepkisi normal. Daha sonra e, yine sokaktaki eylemler başladıktan sonra da İran'ın dini lideri Hamenei de bir açıklamada bulundu. Halk e, haklı ama sokağa çıkanları ciddi bir şekilde baskılayacağız diye, ki karşılığını da görüyoruz. E, ya dolayısıyla burada bir sıkışmışlığın sonucunu e, halka yükleme gibi bir gerçek var. Şimdi bütçede bir sefaletin ötesinde bir şeffaf olmama yorumu da var. Ki evet öyle. Çünkü İran'ın en büyük bütçe kalemi ve bütçeyi sağlayacak olanlardan biri petrol. E, ve bütçede buna dair e, şeylerin, kısımların, kalemlerin birçoğunun yer almadığını e, harcamalar kısmında e, görmüyoruz. Bu ekonomistler açısından da, İran'ın içindeki ekonomistler açısından da e, büyük bir soru işareti yaratıyor. Bunu da şöyle yorumlamak mümkün. Yani sonuçta İran'daki devlet kapitalizmi e, yıllar içerisinde, bu başka bir e, sohbetimizin konusu olsun. E, ama burada önemli olduğu için altını çizmek de yarar var. E, yine devlet erkanının içerisinde bir e, serveti bölme e, şeyi başlatmıştı. Şimdi mesela diyoruz ya, işçiler özelleştirmeye karşı sokağa çıktı. İran'daki özelleştirme ne anlama geliyor? Ki hele dış dünyayla öyle bir e, sermaye transferi yok. E, dış, dışarıdaki ülkelerden, özellikle Batı ülkelerinden. Şöyle oluyor. Etap etap devlet kendi fabrikalarını ya da rafinelerini devlet erkanının içerisinde taşeronlaştırıyor. Aslında e, aynı devlet, tırnak içinde söyleyeceğim, devlet adamlarının arasında e, ama daha kötü koşullar, daha e, Sigortasız, güvencesiz bir çalışma metodu geliştiriliyor. Özelleştirme de böyle oluyor. Şimdi son süreçte özellikle e, petrol açısından e, böyle dağıta dağıta e, özelleştirmeler, İran açısından özelleştirmeler son bir yılda merkezileşmeye başladığını görüyoruz devrim muhafızlarında. E, şimdi özellikle petrolün devrim muhafızlarında merkezileşmesi bütçesinin, toplam ihracatının, toplam e, işleme ve e, bütün kararların devrim muhafızlarına verilmesinin de e, bir merkezileşme isteğini de gösteriyor. Politik ve ekonomik sonuçları bir arada okumamız gerekiyor. Dolayısıyla e, bunun böyle bir karşılığı var.
Politik okuma demişken aynı, bir yandan İran'a Trump tehdidi de var.
Buna şöyle bakmak gerekiyor. İran'da herhangi bir kıpırdamada bizim ilk karşılaştığımız şey genellikle iki yönlü oluyor. Şu, birincisi e, ya bir dış mihrak e, kışkırtması sonrası halk sokağa çıkıyor şeyi var.
Böyle yorumlar var.
Tabii. E, iki şey önümüze çıkıyor genelde yorum olarak, daha genelliyorum. İkincisi de e, yani bir yandan halkın sanki e, teşne bir şekilde A B D ve İsrail'i bekliyormuşçasına bir yorum da oluyor. E, gerçek bu değil ama yani gerçeği biz içeriği esas izleyerek görmemiz mümkün oluyor. Şimdi e, Trump'ın tehdidinden sonra bütün bu süreci rejime karşı örgütleyenler açıklama yapıyor. Yani kadınlar, ya rejimin, rejimin karşısında en çok bedel ödeyen, işinden olan, yıllarca işsiz kalan, cezaevinde olan, hatta bugün idamla, idam mahkumu olan İran'da kadınlar, işçilerin açıklamaları Trump ve İsrail elini bizim üzerimizden çek diye bir açıklama yayınlıyorsa içerideki asli mücadele arenasındaki güçlerin açıklamalarına odaklanmak bir yandan da bakmak gerekir. Ee, ya bu damarı yok sayamayız. Yani şu değil, hiç mi e, sağ liberal ya da monarşistleri destekleyen yok mu diye sorarsak e, tabii ki var. Ama e, biz esas yıllardır ilmek ilmek, e, özellikle iki bin on dokuzdan bu yana İran'ın içinde mücadeleyi ören kesimin açıklamalarını, tutumlarını, cezaevinden e, gelen açıklamaları görmezden gelirsek İşçiler Birliği'nin, yani bütün hemen hemen bağımsız konseylerin bağlı olduğu İşçiler Birliği'nin e, e, mücadelede ısrar, emperyalizme karşı mücadelede ısrar, yani rejime ve emperyalizme karşı mücadelede ısrar çağrısı varsa o damarı görmezden e, gelmek e, tam olarak bugün A B D'nin bir yandan ekmeğine de yağ sürmek anlamına gelir.
iki bin on dokuzda da ekonomik temelli eylemler olmuştu İran'da. Ee, o nasıl sonuçlanmıştı ve bugünle bağını kurmak doğru olur mu?
Ya e, açlık isyanları olarak zaten benzinin e, toplamda fiyatının artışına dair bir eylemlilik süreci başladı iki bin on dokuzda. E, yüz ilde sokağa çıkmalar olmuştu o dönemde. E, o dönem e, ya bir hafta boyunca bin beş yüz kişi öldürüldü İran'da. E, ve e, bugünün Belki de en önemli nüvesidir. Yani e, o gün ekilenin bugün e, biçmeye doğru gittiği bir süreçten bahsedebiliriz. E, o bir gerçekten bir patlama sonucu diyebiliriz. E, onu da yine de e, en yoksul iller, işçiler, emekçiler e, açlık isyanlarını başlatanlar esas o kesimlerdi. Benzeşen noktaları karakter açısından var bugünkü eylemlerle. Ama bugünkü eylemler o günkü eylemlerden çok daha örgütlü. Yani evet, bugün İran'da gerçekten bir emek partisi, yani emeğin partisi olabilecek bir alternatif sorunu var. Evet. Ee, ama bütün bu baskılara rağmen o günden bugüne Mahsa eylemleriyle de çok daha pişen, çok daha birbirine bağlanan e, öğrenci hareketi, kadın hareketi, işçilerin, toplam sınıfın e, mücadelesine baktığımız zaman ya o dönem açısından işçi, emekçi grevlerinin çok daha cılız görebileceğimiz bir şeydi. O günden bugüne her hafta salı günleri öğretmenler, pazartesi günleri e, emekliler gibi gibi, yani her hafta her ilde sokağa çıkıyorlar. E, ve kendi günleri var eylem ve grevlerinin. Ya işten atmalar, bir sürü baskı devam ederken bu örgütleniyor. E, demek ki o günün biriktirdiği bir e, gerçeklik de var bugüne baktığımız zaman.
Hı hı. E, peki nasıl sonuçlanır, nasıl görünüyor?
Şu bir gerçek. Hiçbir meşruiyeti kalmamış bir rejimden bahsediyoruz. E, hatta e, eylemler sanki böyle yattı gibi görünse de bugün yine patlak veren e, eylemlerin çok da arttı. Tekrar Tahran Çarşısı'nın feci bir şekilde e, sokağa çıktığı bir gerçeği de görüyoruz. Bir şey söz konusu değil. İvmesi inmiyor. Onu söyleyebiliriz. Eylemler devam ediyor. Yaygınlaşıyor hatta. Ee, ve ama rejime döneceğim. Baştaki e, şeyime, cümleme. Şimdi birincisi meşruiyetini kaybetmiş bir gerçeklikte yüz yüze. İkinci mesele, sonuçta A B D emperyalizmi bugün kendi çıkarları doğrultusunda bir e, dünyayı da bölgeyi de tıpkı Venezuela'da yaşadıklarımız gibi, gördüklerimiz gibi bir dizayn etme sürecini sürdürüyor. Ve burada da dış müdahale tehdidi İran'a karşı yok mu? Var tabii ki elbette. Dolayısıyla rejim buna dair de bir dış müdahale tehdidi ile karşı karşıya olduğunu da biliyor. E, halk açısından şöyle bir seçenek var. Gerçekten e, bu örgütlülüğünü e, ama cılız ama güçlü ilerletmek ve gerçekten nihai hedefine ulaşmak e, ve rejimi devirmek. İkinci e, mesele de şu, rejim şu, şunu da tercih edebilir. Neden bunu afaki söylemiyoruz? İçerideki e, farklı blokların tartışmaları, özellikle daha reformcu bloklar İran'ın içerisinde bir kabuk değiştirme ihtiyacı olduğunu tırnak içinde vurguluyorlar. Bu da şu demek, rejim kendi içerisinde bir kabuk değişikliğine, bir kendi bekasını en azından korumak için bir kabuk değişimine e, yeltenmeli. E, ya Irak Savaşı dönemini hatırlarsak, gerçi o doğrudan bir emperyalist e, şey değildi sonuçta, saldırı değildi. Ama şu yanları vardı. E, rejimin eski meşruiyeti olsaydı İran'da dış müdahaleyi belki kendine bir fırsata da çevirebilirdi. O toplamda o hoşnutsuzluğu ortadan kaldırmak için dış mihrak saldırıyor, birlik olmamız gerekiyor diye. Ama bu sefer o da yok. Dolayısıyla e, bu açmazı da aşmak için içeriden bir kabuk değişikliği baskısı da e, oluyor genel olarak daha muhafazakar cenah açısından. E, dolayısıyla tek şöyle olacak ya da böyle olacak demek İran açısından epey zor. E, ki bugün İran vekil güçleri ve e, onun hamilerini de, kendisinin hamilerini de işte e, Lübnan'da Hizbullah, Esad'ın e, Esad'dan sonraki Suriye açısından da bir sürü hamisini de kaybetmiş vaziyette. Ve en zayıf döneminden geçiyor aynı zamanda. E, dolayısıyla biraz güç olsa da burada esas belirleyici olan e, biraz halkın kendi iradesi olacak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.